Evet arkadaşlar, bir indirgeme sorusuyla birlikteyiz. E, verilen kuvvetleri ve kuvvet çiftlerini O'ya indirgeyiniz diye sormuş. O'dan kastımız da e, şurası tabii ki. Aslında baktığımız zaman mesela F bir ile F iki kuvveti var. M bir, M iki e, momenti var. Bunların hepsini aslında e, tek bir yerde toplamak toplamamızı istiyor. Yani M bir, M iki ayrı ayrı değil de M bir artı M iki. Hatta bunlara F bir ve F ikinin e, eklenmiş hali şeklinde. Şimdi öncelikle o zaman şunu yapalım. Buradaki noktalarımızın arkadaşlar koordinatlarına bir bakalım. Mesela B noktası için e, bu koordinat nedir? kırk, kırk, otuz şeklinde. kırk virgül kırk, evet virgül otuz şeklinde. Bu arada X, Y, Z'den bahsediyoruz tabii bunları yazarken. Sonra E noktasının koordinatlarına baktığımızda e, <clears throat> nerede E noktası? Şurası bakın. Bunları isterseniz şöyle belirleyelim. E noktası da e, baktığımız zaman X'te bileşeni yok sıfır, Y'de kırk milim, Z'de de aynı şekilde yok. Yani sıfır virgül kırk virgül sıfır şeklinde yazdım. Sonra G'ye bakıyorum. E, kırk virgül kırk virgül sıfır şeklinde. E, F noktasına bakıyorum. kırk virgül sıfır virgül sıfır. Sonrasında O noktasına bakıyorum. Burası orijin sıfır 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 şeklinde. Ve A noktası sıfır kırk otuz şeklinde. Tabi bu değerlerimiz X, Y ve Z eksenlerindeki değerler arkadaşlar. Ondan sonra e, birimlerimizin santimetre olduğu söylenmiş ve kuvvetler mesela iki kilonewton ya. Bu aynı zamanda neye eşittir? iki bin Newton'a. F iki üç kilonewtonmuş, yani üç bin Newton. M bir e, beş kilonewton santimmiş, yani beş bin Newton santim. M iki de on bin evet Newton santim şeklinde birimlerimizi revize edelim. Şimdi ben baktığım zaman arkadaşlar B E uzunluğu vektörü F biri ifade ediyor. Bunu bir birlikte bulalım. Diyelim ki B E vektörü. B E vektörü neye eşit? Baktığımız zaman zaten B noktasının koordinatı belli. E noktasınınki belli. Bakın B E'ye bakacağız. Herhangi bir şekilde <clears throat> B E'de e, I nedir? sıfır eksi kırktan eksi kırk I. Burası eksi kırk I. Sonra bakıyorum e, kırka kırk olduğu için J bileşeni yoktur. Neye bakacağım? K'ya bakacağım arkadaşlar. sıfır eksi otuzdan eksi otuz K.
B'den sonra G F'ye bakacağız. G F'ye bakacağız. Şuranın tamamına. Dolayısıyla G F için yazıyorum. G F için eşittir. Eksi kırk J vardır sadece. Çünkü baktığımız zaman G noktasının F noktasının koordinatları belli. kırk eksi kırktan sıfır. sıfır eksi kırktan eksi kırk J, zaten Z'ler sıfır. Herhangi bir bileşen gelmez buradan. Sonra O A'ya bakalım. O A da e, M iki momentini gösteriyor gördüğünüz gibi. O A diyelim. Eşittir. Burası da kırk J, evet, artı otuz K arkadaşlar. <clears throat> Şimdi neden böyle yaptık? Bakalım. O nerede? Burada. A nerede? Burası. sıfır eksi sıfırdan sıfır. kırk eksi sıfırdan kırk. otuz eksi sıfırdan otuz. Yani sadece J ve K bileşenleri aynı şekilde mevcut arkadaşlar. Şimdi bunun yanında daha önce gördüğümüz bağıntıları kullanacağız. Şimdi F bir vektörümüz varmış değil mi? F bir vektörü eşittir F birin değeri çarpı, çektim çizgiyi. <clears throat> Buradaki noktalar bakın B E vektörü, evet, bölü mutlak içerisinde B E. Bu şekilde bir bağıntımız vardı daha önceki konu anlatımlarımızda. O zaman yazalım arkadaşlar F biri. Şimdi F bir Newton cinsinden kaç Newton? iki bin Newton değil mi? iki bin Newton çarpı, kesir çizgimi çektim. B E vektörümüz nedir? Eksi kırk i eksi otuz k. Doğru mu? Peki payda ne olacak arkadaşlar? Mutlak değer içinde bu değer e, x ve y'nin ya da k'nın ne kadar varsa bunların parant, e, kök içerisinde kareleri toplamı. Yani eksi kırkın karesi demiyorum çünkü eksinin karesi zaten artıdır. Direkt kırkın karesi yazabilirim. Eksi otuzun karesi de aynı şekilde otuz kare şeklinde yazdım. İşte buradan F biri eksi bin altı yüz i eksi bin iki yüz şeklinde bulacağız. Olay bu. Şimdi F ikiye bakalım arkadaşlar. F iki için benzer bağıntıyı uygulayacak olursak F iki vektörü için. F ikinin değeri kaçtı? İsterseniz formülü yine yazalım. F iki çarpı. Bakın F iki vektörü nerede? Burada değil mi? F iki vektörü burada. F iki için benim neye bakmam lazım? G F noktaları arasına bakmam lazım. Yani bu şöyle olacak. F iki çarpı evet G F bölü mutlak G F değil mi? Eşittir. F ikinin değeri üç bin Newton olarak verilmiş. Dolayısıyla üç bini yazıyorum. Çarpı, çektim kesir çizgimi. Ee, <clears throat> G F eksi kırk J olarak verilmiş. Bölü mutlak G F'de e, mutlak G F G F, mutlak G F'de burada kırk milimetre olarak, e, daha doğrusu santim olarak verilmiş arkadaşlar. Buraya da kırkımızı yazdık. E, eşittir diyorum. Bu işlemi yaptığımızda kırklar zaten birbirini götürecek. Sadece eksi buraya etki edecek. Yani eksi üç bin J olarak F ikiyi de bulmuş olacağım. Şimdi M bir, M iki, M üçe bakalım bu aşamada. M bir beş kilonewton santimli beş bine çevirmiştik bunu. Peki M bir nerede? Dışarı doğru. O zaman direkt M birimizi kalem rengi değiştirerek şu tonlarda bir renk alalım. Ee, M bir eşittir diyorum arkadaşlar. beş bin evet i şeklinde yazıyorum. Sonra M ikiye bakacağım. M iki eşittir. Ee, burada da formülizasyonda M ikiyi kaç vermişti? on bin Newton santim. Doğru mu? Dolayısıyla M iki tabi bunların üzerine vektör işareti olacak. on bin değerini yazıyorum. Çarpı. Sonraki gelen değer ne olacak? Bakın M iki momentine baktığımızda O A'yı ifade ediyor. O A'yı ben ne bulmuştum? kırk J, kırk J evet artı otuz K bölü bunun bir de nedir arkadaşlar? Mutlak değeri, yani kırkın karesiyle otuzun karesinin toplamı şeklinde. Bu ifademiz de sekiz bin J artı altı bin K şeklinde bulunmuş olacak. Şimdi M biri bulduk, M ikiyi de bulduk. O zaman bana soruda O noktasına göre indirgeyiniz dediği için aslında tüm kuvvetleri ve momentleri burada toplayacağım tek bir şekilde. Yani e, O noktasına göre momentim eşittir diyorum. Birinci M bir momentim artı M iki momentim, aynı şekilde F bir ve F iki kuvvetlerimiz olacak arkadaşlar. Eşittir diyorum bu aşamada. M bir momentini beş bin i olarak bulmuştuk. Artı M iki momentimiz de sekiz bin J artı altı bin K şeklinde bulunmuştu. Şimdi işte bu aşamada ne yapacağım? Burayı iyi izleyin arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru çektim. Burası I, burası J, burası da K şeklinde. Buraya kırk, kırk, otuz, eksi bin altı yüz. Şunu biraz daha sola doğru yazalım. İ'nin, J'nin, K'nın arasını biraz çünkü dar tutmuşuz. Şöyle başlayalım. Eksi bin altı yüz. Evet, diğer bileşenin sıfır eksi bin iki yüz şeklinde kapattık ve aslında işleme devam ediyorum bu aşamada. Tekrar artı diyorum çünkü F bir için bunu yazdım. Aşağı doğru çektim. Tekrar I, J, K şeklinde yazdım.
J'yi biraz daha ortadan yazalım. <clears throat> Sonra tekrar geldim. kırk, kırk, sıfır, sıfır, evet, eksi üç bin ve sıfır şeklinde. Şimdi bunları neden bu şekilde yaptık? Yani şuraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü M bir ile M ikiyi topladım direkt e, bulduğumuz değerlerle. Daha sonra mesela I J K'yı yazdık F bir için. kırk, kırk, otuzu neden yazdık arkadaşlar? Bakın kırk, kırk, otuz çünkü F birin başlangıç noktası koordinatları. Peki diğeri için neden eksi bin altı yüz, sıfır, eksi bin iki yüz değerlerini yazdık? Ee, bunu da nereden göstereyim size? Nerede yazmıştık? Bakın eksi bin altı yüz, eksi bin iki yüz şeklinde yazmıştık F biri, görüyor musunuz? Dolayısıyla bu değerleri de gelip buraya yazıyorum. Ee, bu arada şurada bir şeyi unutmuşuz. K'yı unutmuşuz arkadaşlar. Bunu hemen ekleyelim. Sonrasında ise J bileşen olmadığı için buraya sıfır yazdık. Sonrasında ise F iki. Bakın F ikinin başlangıç noktası neresi? G. G'nin koordinatları kaç? kırk, kırk, sıfır. Dolayısıyla bakın kırk, kırk, sıfırı koyduk. Sonra ise F iki nerede? Burada. Eksi üç bin J demiştik. X ve K'sı sıfır iken J olduğu için burası eksi üç bin de buraya ekledim. Şimdi burada kafamızı karıştıran bu iki determinant olacaktır. Ee, geri kalan kısımda mesela şöyle yapalım. X, e, artı beş bin i burada var arkadaşlar. Doğru mu? Ben bu ikisinin toplamında i'yi bulabilmek için ne yapıyordum? İ'yi kapatıyordum. Bu ikisini çarpıyordum değil mi? Bununla bunu çarpıp eksi bununla bu diyordum. E peki burası zaten sıfır gelir. kırk ile on iki bin dört kere on iki kırk sekiz. üç tane sıfır at. E, dört bin sekiz yüz mü yapar? Evet. Eksi dört bin sekiz yüz. Sonra buraya geliyorum. İ'yi kapattıktan sonra burası sıfır. Burası da sıfır. Şurası dört bin sekiz yüz değil arkadaşlar bu arada. Yani dört kere on iki kırk sekiz, üç sıfır eklersek burası ne olur? Önünde de eksi olduğu için eksi kırk sekiz bin olur. Tamam mı? Buradan bakın i'yi yok edersek buradan sıfır gelir değeri. Yani aslında şunu yapacaksınız. Bakın sonuç olarak e, işlemi bulabilmeniz için ben size sonucu yazayım. Bunun üzerinden anlatayım. Tamam mı? Eksi sonuç eksi kırk üç bin i artı sekiz bin j eksi elli bin elli bin K. Birimi de Newton santim arkadaşlar. Tamam mı? Şu santimi de bu arada değiştirebilirsiniz tabii ki. Şimdi bakın tekrar ediyorum burayı. Bu sonuca nasıl ulaştığımızı göstereceğim. Kalem rengimizi değiştirelim. Arkadaşlar burada zaten beş bin i var. Doğru mu? Ben bu determinantta ya da matriste e, i'yi bulabilmek için ne yapıyordum? Bunu kapatıyordum. Bunları içler dışlar yapıyordum. Peki şuradan sıfır gelecek zaten. Peki kırk da bin iki yüzü çarparsak ne olur? kırk sekiz bin olur. Önünde de eksi var. Eksi kırk sekiz bin. Doğru mu? Buradan zaten sıfır geliyor bakın. İ'yi kapatıp bunları kendi arasında çarparsak sıfır değeri gelecek. E peki bir de burada ne var? Artı beş bin i var. E peki verdi mi bize bu eksi kırk üç bini? Verdi. Ben şu anda bunun detayını size açıkladım arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu sonucu gördüğünüzde bu nereden geldi demeyin diye e, bunu açıkladım. Yoksa ben direkt sonucu da yazabilirdim. O zaman toparlayalım işlemi tekrardan. M sıfır bizden istenilen O noktasına göre eksi kırk üç bin eksi kırk üç bin i artı sekiz bin j artı sekiz bin j eksi elli bin k birim olarak da parantez içine alalım bunu. Newton santim yazalım. Evet, bizden istenen sonuç bu. Zorlandığınız kısım bakın şu bağıntılarda artık zorlanmayacaksınız arkadaşlar. Bunu benzerini vektörlerde de anlattık. E, kuvvet çiftlerini indirgeme konusunda da bahsettik. Bunlarda artık zorlanmayacaksınız. Yani konu anlatımını yaparken kullanacağımızı da söylemiştim. Sadece şu determinant kısmını düşünemeyebilirsiniz. Bunun da açıklamasını yaptık zaten. O zaman bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.